Arkadaşlar, size doğa olayı bir durumu paylaşmak istiyorum. Akrep temizlik yapıyordum bahçemizde. Bir akrep bulduk, gördük. İkinci görmüş olduğum akrep yani bu bahçede. Bir tane çıyanı yakalamış. Götürüyor. Evet, onu yiyecek. Onun yemeği şu an sizin için büyütüyorum. Evet. Onu ağzıyla taşıyor. Şu an geri gelmek istiyor. Evet, şu an bekliyor. Sarı bir akrep. Sarılarda fazla zehir yok diye biliyor. Siyahlar daha zehirli. Öyle biliyoruz. Şu an duruyor. Evet, şu an beklemede. Gerçek bizi fark etmiş de olabilir. Çıyanı somuruyor şu an, içiyor. Canlı canlı görüyorsunuz.